Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bugün onuncu sözün mukaddimesini inşallah okuyacağız. O mukaddimeden de birinci işaret okuyacağız. Mukaddime, birkaç işaretle başka yerlerde yani yirmi ikinci, on dokuzuncu, yirmi altıncı sözde de izah edilen birkaç meseleye işaret edeceğiz. İşaret ederiz. Birinci işaret. Hikayedeki sersem adamın o emin arkadaşıyla üç hakikatları var. Birincisi nefs-i emmarem ile kalbindir. İkincisi felsefe şakirtleriyle Kur'an-ı Hakim tilmizleridir. Üçüncüsü ümmeti İslami ile milleti küfriyedir. Felsefe şakirtleri ve milleti küfriye ve nefs-i emmarenin en müthiş dalaleti Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktır. Hikayede nasıl emin adam demişti, bir harf katipsiz olmaz, bir kanun hakimsiz olmaz, biz de deriz. Bizim baştan beri işlediğimiz derste ne vardı? Zaten yollar ikidir. Biri küfür, biri de iman. Biri nur, biri kir. Biri iyi, biri kötü. Yani en başından beri, insanoğlunun en başından Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren gelen mesele bu. Habil'den, Kabil'den başlamış, bugüne kadar böyle gelmiş. Bu ne bir? İmtihan sırrı. Bu olacak. Bu sonuna kadar gidecek. Hatta insanın kendi aleminde, şimdi birincisi diyor ya üstad, nefsi emmarem ile kalbindir. Nefis her zaman ne ister? Rahatlık ister. Ama vicdana baktığın zaman, kalbe baktığın zaman o mesele değil. İnsan içindeki o mücadele de ruh bedenden çıkana kadar devam edecek. Bu bitmez. Bunun haberiniz olsun, bitmeyecek. Ruh bedenden çıkana kadar o mücadele devam edecek. Buna ne diyoruz biz? Büyük cihat. Nefis ile cihat, büyük cihat. Her nefsin istediğini geri plana atmaya başladığın zaman artık nefsinde mertebelerde yükselmeye başlıyorsun demektir. Biraz yenmeye başladın ya, bir tuş, iki tuş artık kendine gelmeye başlıyorsun. Namaza gitme, gidiyorsun. Kur'an okuma, okuyorsun. Anne babanın sözünü dinleme, dinliyorsun. Sen her yapmadıkça o patlıyor. O mücadelede her kazandığın seni kuvvetleştiriyor. Hani daha oyun oynarlar ya çocuklar, işte can alıyor. Böyle can aldıkça kuvvetlendiriyor. Biliyorsunuz da. Ha, şimdi aynen öyle. Her nefsini yendikçe veya nefsini isteyen yerine getirmedikçe kuvvetleniyorsun. Zaten şeytanın da istemediği budur. Onun için yapman lazım. <clears throat> Nasıl ki bir kitap bahusus öyle bir kitap ki her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış. Her harfi içinde ince kalem ile muntazam bir kaside yazılmış. Katipsiz olmak son derece muhaldir. Şimdi bir kitap düşünün. Her kelimesi, her küçük kelimesi bakın ne diyor, bir kitap yazıyor. Şimdi manalı bir söze baktığın zaman, böyle açtığın zaman bir atasözünü açsan mesela diyelim bir cümle bir kitap yazı çıkartıyorsun. Şimdi Allah'ın sen bir şeysin, kelimesisin her bir insan. Her bir insan. Yani sen bir kitapsın diyelim, öyle diyelim. Başka biraz daha içe, içe girelim yani. Geniş almayalım. Sen bir kitapsın. Senin mesela bir gözün bir kelime. Anlat anlat bitmiyor. Burnun bir kelime, anlat anlat bitmiyor. Bak burnu anlatmaya kalksan bitmeyecek ya. Çünkü dünya her tarafındaki koku meselesi burundan geçiyor. Envai türlü koku var. Hepsi buradan geçiyor. Bir et. Kokuyu alan daha keskin hayvanlar var. Mesela diyelim kurtlar veya bazı köpekler veyahut işte efendime söyleyeyim aslandır filan şu. Onlar da daha değişik bir şekilde yaratılmış. Ama dikkat edin, öyle bir yaratılış ki bütün dünyayla bir koku meselesi bak bitmez. Sen bir kitaptın. Senin her bir saçının teli bile bir kelime. Anlat anlat bitmiyor. Geçen derslerde bir anlatmıştım ya. Bir saçın telini işte o şampuan yapanlar, firmalar anlatıyor. Ama o dedim hele bizim saçımız ya. Saçı anlatıyor. Saçın şimdi o şampuanı satacak. Ona sep yapıyor. Onun niyeti o. Biz tefekkür edelim biraz. Saça bakalım. Bitmiyor. Onun işte kök hücresi, hele saç ekenler falan var ya. Bir şey yapın. Bir iki tane ben denk geldim saç yaptıranlara. Anlatıyor, anlatıyor. Biraz anlat bana. Allah tefekkürümüzü artırsın. Hayretimizi artırsın. Acayip. Aynen öyle de şu kainat nakkaşsız olmak son derece muhal ender muhaldir. Mümkün değil. Bunlar boş boş yapılmaz. İnsanlar bakıyor da insan gerçekten azıcık kalp penceresine baktığı zaman mesela mümkün değil yani. Mümkün değil. Kainat sahipsiz olamaz. Başboş değil. Muhakkak bir plan ve proje dahilinde yapılmış.
Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitaplar tazammun eder. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sayfedir. Ne kadar kitap içinde var, bir ağaç bir kelimedir. Şimdi Üstad burada yeryüzünde bir sayfa dedi. O zaman yeryüzü içerisinde biz bir kitap değil. Hani on sekiz bin alem var ya. Yeryüzü bir sayfa ise içindeki bir kere, bir harf biziz yani işte öyle değil. Allah'ın öyle geniş hudutları, sınırsız alemleri var ki anlat anlat bitmiyor. on sekiz bin alem geçiyor rivayetlerde. Hepsi bir alem. Ne kadar sayfası vardır, bir meyve bir harf, bir çekirdek bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, filistesi var. Öyleyse bir kitap evsaf-ı celal ve cemale, nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. Şimdi burada hem Celal ismini hem de Cemal ismini arıyor Allah. Celal, biliyorsun değil mi? Allah'ın efendime söyleyeyim celalinden geliyor. Cemal de güzelliğinden geliyor. Şimdi biz cemale baktığımız zaman o kadar çok güzellik var ki acayip bir şey ya. Şimdi mesela diyelim ki aslında Allah'ın Celal ismi de şey değil mi? Tecelli etmiş. Celal aslandan korkmuyorum diyen adam biraz yalan söylemiş olur. Ama bir papağana baktığın zaman orada cemal sıfatını daha çok görüyorsun. Bir çiçeğe baktığın zaman cemal sıfatını görüyorsun. Bir kaplana baktığın zaman, bir kurda baktığın zaman Celal ismini görebiliyorsun. Gerçi orada hem cemal de görünüyor. Ya şimdi bir aslanın kürküne baktığın zaman acayip bir kürkü var değil mi? Ama güzel yaratılmış. Fakat Celal ismi daha çok şey, ağırlık basmış orada. Celal yani. Yani. Demek alemin şuhudu ile bu iman lazım gelir. İlla ki dalaletten sarhoş olmuş ola. Evet, sarhoşsa dalaletten, günahlardan, hatalardan bunları görmüyorsa, bunları göremeyenler de var mı? Var mı Ahmet? Var. Çok şükür Allah bizim bak kalbimize vermiş, görüyoruz, bakıyoruz. Bu da bir lütuf. Namaz kılıyorsun bir lütuf, hepsi bir lütuf. Hem nasıl ki bir hane ustasız olmaz, bazı öyle bir hane ki harika sanatlarla, acip nakışlarla, garip zinetlerle tezyin edilmiş. Hatta her bir taşında bir saray kadar sanat derc edilmiş. Ustasız olmak, ustasız olmak hiçbir akıl kabul edemez.
Gayet mahir bir sanatkar ister. Şimdi de bir saraya gir ki gerçekten muhteşem. İstanbul'a giden aranızda var mı? Sen gitmişsin devam et herhalde.
Var.
Sen de gittin mi?
Ben de gittim.
Şey gittin mi? Sultanahmet'i gezdin mi?
Evet hocam, gezdim.
Ne kadar muhteşem yapmış değil mi Mimar Sinan bakıyorsun.
Evet hocam.
Her bir taşında bir sanat var yani. Peki o cami kendi kendine olmuş diyebilir misin? Mümkün değil. Şimdi o Sultanahmet bir de dünyaya bak. Bak kış geldi, her şey öldü, yaz geliyor, her şey diriliyor. Her bir çıkan otta, çiçekte bir sanat var. Hatta onu inceleyen ilim, işte efendime söyleyeyim, o mesela kökünü filan araştırıyorlar. Bir ot ya, bir ot. Neler var? Anlatıyorlar, anlatıyorlar. Sahipsiz olabilir mi? Mümkün değil. Bahusus o saray içinde sinema perdeler gibi her saatte hakiki menzile teşkil edilip kemal intizamla elbise değiştirdiği gibi değiştiriyor. Durmadan da bir değişiklik var. Sende de var. Saçın kessen gelir. Değil mi? Sakalı kessen çıkıyor. Değişiklik var. Şimdi insanda yüz trilyon hücre var. Bugün bilimler, bilim ne diyor? He, bir yılda, altı ayda bir yarısı, bir senede tamamen insanın bütün hücreleri değişiyormuş. Geçen seneki Berat değilsin sen. Tamamen değişti. Bak, deveran var, durmuyor. Hatta her bir hakiki perde içinde müteaddit küçük küçük menziller icat ediliyor. Öyle de şu kainat nihayetsiz hakim, alim, kadir bir sani ister. Bak, hakim hikmetli iş görecek. Alim bilecek. Kadir her şeye gücü yetecek. Hikmetli iş görecek. Burnun burada olmayabilirdi. Saçın burada olmayabilirdi. Ağaç öyle çıkmıyor bak. Her şey yerli yerince hikmetiyle yaratılmış. Bilerek yapıyor alim. Hepsini de bilerek yapıyor. Kadir hepsine gücü yetiyor. Şimdi insanın belli bir gücü vardır bir yere kadar. Da adam diyor ki kardeş bak benim gücüm buraya kadar. Şimdi Allah'a bakın. Güçte sınır yok. Sınırsız bir güç. Ancak öyle olabilir. Yemek yiyoruz haberimiz yok. Ama sen yediğin yemeklerin hepsini Allah vücudunda en ince ayrıntısıyla vücudun her tarafına dağıtıyor. Ne güzel ki elhamdülillah Rabbimiz var. Ya. Ve bizimle beraber yedi milyar insan mı var? sekiz milyar insan var. Hepsinin vücudunda aynı devranı Allah durmadan yaratıyor. Allah bir fiil her daim ne? Fail. Durmadan yaratıyor. Ahmet'te de yaratıyor, bende de yaratıyor. Amerika'dakinde de yaratıyor, İngiltere'dekinde de yaratıyor. Nerede ne kadar varlık varsa hepsinin ikisini yaratıyor. Bir de dikkat edin. İnsanı kaldır, kainatta bir manası kalmıyor ki. Kalır mı?
İnsan için her şey var. Dikkat ediyor musunuz? Her şey insan için kurulmuş. Ne kadar değerli bir varlıksın. Bugün tek sadece sen kalsan Ahmet, senin için bütün her şey tıkırında çalışacak. Ne kadar kudretli bir Rabbimiz var. Saniyi ister diyor, bir de sanatkar Allah. Sanatında da sınırsız. Envai türlü mahlukat var. Her mahlukatın kendine ait yiyecekleri var. Yemesi ayrı, içmesi ayrı, uyuması ayrı. Acayip. Çünkü şu muhteşem kainat öyle bir saraydır ki ay, güneş lambaları, yıldızlar, mumları, zaman bir ip bir şerittir ki o Sani Zülcelal her sene bir başka alemi ona takıp gösteriyor. O taktığı alemin içinde yüz altmış tarzda muntazam suretle tecdit ediyor. Kemal intizamla ve hikmetle değiştiriyor. Yani şimdi burası bir de semaya bakıyorsun. Yıldızlar da durmadan değişiyor. Güneş de durmadan değişiyor. Durmadan bir değişiklik var. Her gün yanıyor. Güneş mesela. Sıcağı nereden geliyor? Mümkün değil. Bugün bilim adamlar diyor ya, işte bir gün yanabilmesi için dünyanın dağları kadar kömür, odunları kadar, şey, ağaçları kadar
Kömür. Ağaçları kadar odun,
Ağaçları kadar odun, suları kadar da
odun.
suları kadar petrol, benzin.
benzin.
Ya, ya bir gün. Milyonlarca seneden beri uyanıyor. Nasıl bir kudret? Ay sonu geldiği zaman faturayı öderken bizim canımız yandı doğalgazı. Bak bir aya dayanamadı. O da evimizi ısıtır sadece. <laughs> Allah'ım ya. Allah o kadar sınırsız, o kadar sınırsız. Ve bunların hepsinde de durmadan tecdit diyor, yenilenme. Bir yenilenme var. Hepsinde. Ya. Tabi mesele de açılır. Bu çok mesele gider de zamanımız yetmez. Ha burayı bitireyim inşallah. O taktığı alemin içinde üç yüz altmış tarzda muntazam suretle tecdit ediyor. Kemal-i intizamla, hikmetle değiştiriyor. Bak şimdi bir de kemal-i intizamla değiştiriyor. Şimdi mesela diyelim ki bir ustayı düşünün, usta işini yapıyor. Mesela hangi ustaydı? Bir motor, mesela diyelim ki arabanın motorunu usta yaptı, diziyor, yerine koyuyor. Ne yapıyor? İntizamla diziyor. Biliyor, ona göre yapıyor. Sen geçsen karıştırırsan arabanın şaftı kayar <laughs> derler ya. Yani yanlış bir tane bir şey koysan hepsi de, ne, ne olur? Mahvolur. Bak şimdi Allah kainatta her şeyi kemal intizamla, en kemal noktada intizamından devam ettiriyor.
Ve hikmetle değiştiriyor. Yeryüzünü bir sofra-i nimet yapmış ki her bahar mevsiminde üç yüz bin envai masnuatı ile tezyin ediyor. Had ve hesaba gelmez envai ihsanatıyla dolduruyor. Öyle bir tarzda ki nihayet ihtilat içinde ve karışmış, karışmış oldukları halde nihayet derecede imtiyaz ve farkla birbirinden ayrılıyor. Başka cihetleri buna kıyas et. Demin dedik ya, şimdi kainat değil, sadece insan kendine baksın. Yemek yediği zaman vücudunun her tarafına miligram miligram dağılıyor. Bunu tutup sen mi hesabını yapıyorsun? Yok. Allah ol demiş oluyor. Ve bir fiil de her, her an fail. Göze diyor ki Emre, Ahmet diyelim gözen az bir şey yediklerinden fazla gitse göz kör oluyor. Bir de yani bizim tutamadığımız bir hesap, yani çok ince bir hesap. Az gitse göz yine görmüyor. Denge. Kemal intizam. Biraz fazla burundan geçse ya koku almayacak ya büyüyecek. Bir şey olacak. Ama Allah her şeyi en güzel şekilde ve dengesiyle ne yapıyor? Durmadan yaratıyor. Nasıl böyle bir sarayın saniinden gaflet edilebilir? Akıl görür, göz görür. Hepsi bak bakıyor. Ayağım ortada. Bu okuduğumuz şeylerde Allah var, gam yok diyeceğin işin içinden çıkacaksın. Hem nasıl ki bulutsuz gündüz ortasında, güneşin deniz yüzünde, bütün kabarcıklar üstünde ve karada bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesi göründüğü ve aksi güneşin deniz yüzünde, bütün kabarcıklar üstünde ve karada bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesini gördüğü ve aksi müşahede edildiği halde güneşi inkar etmek nece acip bir divanelik hezeyanıdır. Şimdi güneş olduğu zaman mesela onun cilvesi dediğimiz yani parıldaması. Kar tanesinde görürsen yani e, suda görüyorsun değil mi? Deniz yüzünde o parça. Hepsinde de ne yapıyor güneş? Görünüyor. Perdeyi açtığın zaman güneşi inkar edebilir misin? Mümkün mü? Güneş var. Şu an mesela buraya ışık girmiş var. Değil mi? Ziyası var şu anda. Çünkü o vakit, o vakit bir tek güneşi inkar ve kabul etmemekle katarak sayısınca, kabarcıklar miktarınca, parçalar adedince hakiki ve bilhasale güneşlikleri kabul etmek lazım geliyor. Hem her zerrecikte iki ancak bir zerre sıkışabildiği halde ki ancak bir zerre sıkışabildiği halde koca bir güneşin hakikatini içinde kabul etmek lazım geldiği gibi aynen öyle de Şu sıravari içinde her zaman hikmetle değişen ve düzgünlük içinde her vakit tazelenen şu muntazam kainatı görüp Halık-ı Zülcelal'i evsaf-ı kemale tasdik etmemek ondan daha berbat bir da dalalet divanenidir. Ondan daha berbat bir dalalet divanenidir. Bir mecnunluk, bir mecnunluk hezeyanıdır. Bunları görmeyen bir insan yani Allah'ın kainattaki eserlerine bakıp, bir de şimdi o gün bir şey daha vardı. Çocuklar, bütün peygamberler, bak bunu unutmayın. Ahmet abi, tüm peygamberler, yani Kur'an-ı Kerim'i açın, bütün peygamberler peygamberliklerini yayarken hep kainattaki Allah'ın eserlerine bakarak Allah'ın varlığını ispat etmişler. Tefekkür. Yani kainata bakarak Allah'ın varlığını hep ispat etmiş. Bütün peygamberler böyle yapmışlar. Kur'an-ı Kerim'i inceleyin. Tefsir dersinde bu var. Yani bütün ne kadar peygamber gelmişse Allah'ın varlığını ispatla kainata bakarak, Allah'ın esma ve sıfatlarına bakarak bu şekilde kainattaki tecellilerinden ispat ediyorlar. Bakıp da görmemek mümkün değil. Deminden beri burada okuduğumuz, birkaç haftada de, takip ettiğimiz derslere baktığımızda bunu görmemek ancak ne olur? Ahmaklık olur. Bir hezeyan olur diyor. Bir mecnunluk olur. Mecnun nedir? Deliliktir. Yani aklını kaybetmiş. Şimdi çocuklar mesela ölüm var. Ölüme doğru gidiyoruz. İnsanlar bunu düşünün. Şeyi düşünün. Da kurbanlığa giden hayvanlar görür müsünüz? Kurbana götürürler mesela danaları. Değil mi? Yine ota sebep birbirlerinden dövüşürler de o anda. Ya biraz sonra kesileceksin sen. Da bitecek her şey. Akıl yok ya. Hiç düşünmüyor ki onu. Ama biraz sonra kesileceksin. O yine birbirine ne yapıyor? Otu kaçırıyor. İşte birbirine çifte atıyor falan şu bu. Biraz sonra gideceksin de <laughs> gideceksin. Hiç orayı düşünmüyor. Ama biz bak öyle değiliz. Bizde akıl var. Fakat dikkat ediyorum. Aynı o hayvanlar gibi bazı insanlar var. Ölüme gidiyor, düşünmüyor. Ölüm var, hiç ölümü düşünmüyor. Da Almanya'da öyleymiş, biliyor musunuz? Almanya'da ölümden, hastalıktan bahsettim mi beni rahatsız ediyorsun diye şikayet ediyorlarmış. Bunu biliyor muydunuz?
Yok hocam.
Aa, ben de duyduğumda şaşırdım, öyleymiş. Beni rahatsız edemezsin diyor.
Halbuki Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Günde yirmi defa ölümü hatırlayan kurtuluşa ermiştir. E, ölüme gidiyorsun. Şimdi Almanlar da bizim aynı o danalar gibi ne yapıyor? <laughs> Ölüme gidiyor ama bir taraftan da ot davasını bırakmıyorlar. Keyiflerini hiç bozmuyorlar. Ve o benim otum. O diyor yok o benim otum. Lan biraz sonra gideceğim. Demek ki burası bizim yerimiz değil. Asıl vatanımız burası değil. Bir yere gidiyoruz. Bu derslerde hep onu gördük. Bir yere gidiyoruz. Ya. Öyleymiş Ahmet abi. Almanlar değil mi? Bizi rahatsız etme. Hemen şikayet. Çimene gidiyorlar ya burada. <laughs> Hemen şikayet. Beni rahatsız etti diyor. Halbuki ne kadar rahatsız olursan o kaçışı yokmuş. Küllü nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyne turca. Dönüş tekrar Allah'tır. Evet. Zira her şeyde hatta her bir zerrede bir uluhiyeti mutlaka kabul etmek lazımdır. Çünkü mesela havanın her bir zerresi, bir de şimdi Allah'ı kabul etmezsen, şimdi anlatacak. Bu sefer her, her şeye diyeceksin ki ilah, haşa. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Mümkün değil yani.
Bir dinde var ya hocam mesela güneş tanrısı, bulut, ya- yağmur tanrısı falan öyle, öyle bir din var hocam.
He? Var. E şimdi Hintliler şimdi ine, ineğe tapmıyorlar mı? Sığıra.
Evet hocam.
Evet hocam.
İnek, yılan.
Şimdi Allah'ı kabul etmediğim ineğe Allah'tır. Haşa. O gün bir tane video gördüm. Götürdüler altına böyle adamın sırtına bas az daha ciğerde töküler yani onu kusuyor. Azıcık da o ineğin aklı olsa zaten <laughs> ne etini verir, ne sütünü verir.
Bir tane çifte atar onlar. <laughs>
Adam öldürecek yani böyle yere yattı da onun üst ayağına basıyor yani kusuyormuş. Ciğerleri patlayacak diye kusuyor. Allah verdiği akıldan etmesin. Ya. Çünkü mesela havanın her bir zerresi, her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebiliyor. Havanın her bir zerresi, her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebiliyor, işleyebilir. İşte şu zerre eğer memur olmazsa bütün girebildiği ve işlediği masnuların tarzı teşkilatını ve suretlerini ve heyetlerini bilmek lazımdır. Daha içinde işleyebilsin. Demek muhit bir ilim ve kudrete malik olmalı ki böyle yapsın. Ya şimdi mesela diyelim ki su içti.
Hani? Şimdi suyun aklı olsa gittiği yerleri bilmesi lazım değil mi? Bilmesi lazım değil mi? Yani şimdi nereden bu olacak? Yemeği yedin. Yemek şimdi o zaman yemeğin aklı da var. Birbirlerine de girdi karıştıran midende. Dedi kardeş o şey olduk, türlü olduk. <laughs> Ondan sonra ben giderim göze. Sen dedi kulağa çık. Ben de işte efendim kollara gideceğim. Yani bu Esad'dan demek ki dediği gibi Mecnun'u olur abi. Delilik oluyor. Buna inanılır mı? Mümkün değil. Bir tek elden tek bir zat olan Zat-ı Zülcelal bunu hem biliyor, hem görüyor, hem de işliyor. Mesela toprakta her bir zerresi kabildir ki muhtelif bütün tohumlar ve çekirdeklere medar ve menşe olsun. Eğer memur olmazsa lazım geliyor ki otlar ve ağaçlar adedince manevi cihazat ve makineleri tazammun etsin. Veyahut onların bütün tarzı teşkilatını bilir, yapar, bütün onlara giydiren suretleri tanır, dikebilir bir sanat ve kudret vermek lazım gelir. Daha sair mevzuatı da kıyas et. Bunu hepsini ki kıyas et. Mümkün değil ya. Ota bile bir akıl versen, işte ineği, ineğin içine gireceksin de kanla fışkı arasından diyor ayet-i kerimede. Lebenen halisen saygan nişer. Onların ikisinin arasından öyle bir süt veriyor ki Allah. Mümkün ya, bugün bilim adamlarının en anlamadıkları noktalardan bir tanesi de bu. Kan ile fışkı arasından ne çıkıyor? Süt. Acayip bir şey yok. Sebep adi. Sonuç ali. Süt çıkıyor. Diyor, içiyor boğazdan, içenden de boğazından kayıp gidiyor diyor. Şimdi bu ota akıl versen ot bilmesi lazım ki ineğin vücudunda şuraya şuraya gitmem gerekiyor. Otun aklı olacak ki değil mi? Ondan sonra da bu deveranlardan geçeceğim, süt olacak. Ot da bu akıl ne arıyor? Ta anlayacaksın ki her şeyde aşikare vahdaniyetin çok delilleri var. Allah'ın birliğinin delilleri var. Vahdaniyeti unutmayacağız. Bütün yıldızlardan çık, güneşe git, galaksilere gez, dünyaya gel, çaya git, bayıra git, denize git, dağa çık, bağa in, insanı işle, hayvanatı incele, ne incelerse incele. Tek bir Allah'ın sanatı var. Hepsi onu gösteriyor.
Ve hepsi de asıl vatana doğru gidiyoruz. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Hepsi de asıl vatana doğru gidiyor. Bu dünyada kalmıyoruz. Demek ki bu burası bizim bir günde beş yüz bin adam geliyor, beş yüz bin adam gidiyor. Demek ki bir yere gidiyoruz. Bir yere gidiyorlar. Giden gelmiyor. Demek ki gidilen bir yer var. Burası gerçek bir yer değil. Dikkat edin. elli altmış sene, yetmiş sene, bilemedin seksen yüz senelik bir hayat. Çileyle geçiyor. Hep imtihan. Demin dedik ya, ruh bedenden çıkana kadar imtihan bitmeyecek. Mücadeleyi kesmeyeceğiz. Hep imtihan. Burası demek ki rahat yeri değil. Aleyhisselatü Vesselam zaten buyuruyor, la rahate fid dünya. Dünyada rahat yok. Bizim asıl yerimiz, rahat yerimiz ahiret yurdu. Ve asıl vatanımız da orası. Bitiriyorum. Evet, her şeyden her şey yapmak ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyin Halık'ına has bir iştir. Burayı bir daha tekrar ediyorum. Burası tam ezberlenecek bir yer. Evet, bir şeyden her şeyi yapmak ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyin Halık'ına has bir iştir. Kainattaki devran böyle gidiyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi, yani hiçbir şey, yeryüzünde hiçbir şey yoktur ki Allah tesbih etmesin. Her şeyi Allah'ı tesbih ediyor, zikrediyor. Allah'ı biliyor ve Allah namına işliyor. Fermanı zişanına dikkat et. Demek vahid-i ehadı kabul etmemek ile mevcudat adedince ilahları kabul etmek lazım gelir. Bu da ne olur? Mecnunluk olur. Allah muhafaza etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.